Alfred Adler, psikolojide insan davranışlarının sosyal bağlamda anlaşılması gerektiğini savunan önemli bir isimdir. Ona göre insan doğası gereği sosyal bir varlıktır ve bu sosyal doğanın en temel ifadelerinden biri sevgidir. Sevgi, Adler psikolojisinde sadece duygusal bir bağ değil, bireyin yaşamında sağlıklı gelişimin ve toplumsal uyumun temel taşıdır. Bu videoda Adler'in sevginin gelişimi hakkındaki varsayımlarını inceleyeceğiz. Sosyal ilgi ve sevgi. Adler'in psikolojisinde en önemli kavramlardan biri sosyal ilgidir. Sosyal ilgi, bireyin kendisi dışında başkalarına duyduğu empati, işbirliği ve dayanışma yeteneğidir. Sevgi, bu sosyal ilginin en güçlü ve en temel biçimlerinden biridir. Çünkü sevgi, kişinin başkalarına bağlanması, onları anlaması ve onlarla bir arada olma isteğini ifade eder. Adler'e göre sevgi, bireyin psikolojik sağlığının göstergesidir. Kendi içine kapanmış, sosyal bağlarından kopmuş bireylerde sevgi eksikliği sıkça görülür. Sevgi, kişinin hem kendisiyle hem de çevresiyle uyum içinde olmasını sağlar. Sevginin gücü ve gelişimi. Adler, sevginin sadece romantik ilişkilerle sınırlı olmadığını söyler. Sevgi, aile, arkadaşlar, topluluk ve insanlık için duyulan geniş kapsamlı bir bağdır. Özellikle çocuklukta, aile ortamında deneyimlenen sevgi, bireyin kendine güvenini ve dünyaya olan bakışını şekillendirir. Sevgi, bireyin kendisini değerli hissetmesini sağlar ve aşağılık duygusuyla mücadelede önemli bir güç kaynağıdır. Sevgiyle büyüyen çocuk, sosyal ilişkilerde daha güvenli ve başarılı olur. Aşağılık kompleksi ve sevgi. Adler'in psikolojisinde sıkça bahsedilen aşağılık kompleksi kavramı, sevgiyle yakından ilişkilidir. Aşağılık kompleksi yaşayan bireyler genellikle kendilerini değersiz hissederler ve bu durum onların sevgiye olan inancını sarsar. Böyle bireylerde sevgi arayışı bazen aşırı bağlılık veya kontrolcülük gibi sorunlara yol açabilir.
Ancak Adler, sevginin bu eksiklikleri telafi eden bir güç olduğunu vurgular. Sevgi dolu ilişkiler, bireyin kendini kabul etmesini sağlar ve aşağılık kompleksinden kurtulmasına yardımcı olur. Sevgi ve üstünlük çabası. Adler'in üstünlük çabası kavramı, bireyin kendini geliştirme ve yaşamda anlam bulma motivasyonunu açıklar. Sevgi, bu çabanın itici güçlerinden biridir. Sevgi bağları içinde birey, sadece kendisi için değil, sevdikleri için de daha iyi olmaya çalışır. Bu da hem bireysel gelişimi hem de sosyal uyumu destekler. Sevginin toplumsal boyutu. Adler, sevginin bireysel sınırları aşıp toplumsal boyutta da değerlendirilmesi gerektiğini belirtir. Gerçek sevgi sadece iki kişi arasında değil, toplumun genelinde yardımlaşma ve dayanışma olarak kendini gösterir. Sevgi dolu toplumlarda bireyler kendilerini daha güvende hisseder, birbirlerine destek olurlar ve bu da sosyal sağlığı artırır. Özetle, Alfred Adler'e göre sevgi, bireyin kendini ve başkalarını kabul etmesi, sosyal bağlarını güçlendirmesi ve yaşamda anlam bulması için vazgeçilmezdir. Sevgi, sadece bir duygu değil, aynı zamanda psikolojik sağlık ve sosyal uyumun temelidir. Sevgiyle büyüyen bireyler, hem kendilerine hem de çevrelerine karşı daha sağlıklı, dengeli ve güçlü olurlar.